Yolda gidiyorsun. Birinin arkandan yaklaştığını fark ediyorsun ve çantanı ya da telefonunu alıp kaçıyor. Ne yapacağını bilemez bir halde etrafına bakınıyorsun. Yolda geçen herhangi birinden yardım istiyorsun. Telefonunu istiyorsun ki birini arayabilesin, bir yardım çağırabilesin. Kimi arayacaksın? Herhangi birinin telefon numarası var mı ezberinde? Eskiden bir bilgiye ulaşmak için sayfalarca ansiklopedi karıştırmak gerekiyordu. Aklımıza takılan bir melodiyi bile bulana kadar canımız çıkıyordu. Ama bugün işler değişti. Elimizin altında Google ve YouTube gibi nimetler var artık. Kafamıza takılan herhangi bir şey olduğunda giriyoruz, yazıyoruz ve ikisinden birinden mutlaka bir cevap buluyoruz. Tabii bugün de başka bir sıkıntımız var. Çıkan cevabın doğru ya da yanlış olduğunu bilmek çok zor. Bunu araştırıp öğrenmek çok zor. Çünkü etrafta yanlış bilgiler çığ gibi büyürken doğru bilgilerin yüzüne bakan pek de fazla insan yok. Ama konumuz bu değil. Elimizin altında her an ulaşabileceğimiz bilgiler olduğundan, yani artık kütüphaneye bile gitmemiz gerekmediğinden bir şeyleri aklımızda tutmaya da gerek görmüyoruz. Çünkü madem ki akıllı telefonumuz bizim için her şeyi halledecek, o güzel zihnimizi niye yoralım ki diye düşünüyoruz. Hatta artık yazmıyoruz bile, direkt Siri, benim için dolar kaç TL söyler misin diyoruz. Hal böyle olunca da hafızamızı zorlamadığımız için her gün birazcık daha köreliyoruz. Çok iyi hatırlıyorum. Eskiden bir insan en az 5 kişinin telefon numarasını aklında tutardı. Annesi, babası, varsa kardeşi, en yakın arkadaşı. Bugün size sorsam kaç kişinin telefonunu ezbere biliyorsunuz diye aşağıya yazar mısınız? Bugün artık kendi numaralarımızı bile unutuyoruz. En son ne zaman bir şeyi unuttun ve cevabı bulmak için Google'a girdin? Arama motoruna olan güvenimiz bilgiyi hatırlamamızı zorlaştırıyor mu? Aslında psikologların cevabını aradığı soru buydu. Ve 2011 yılında Betsy Sparrow ve meslektaşları yaptıkları çalışmanın sonucunda gördüler ki bir bilgiye kolayca ulaşabiliyorsak, kolay erişilebilir bir bilgi ise biz onu hafızamızda tutamıyoruz, tutmuyoruz. Ama eğer ki bilgi zor ulaşılabilen bir yerdeyse ve ona ulaşmak için çaba gösterdiysek o bilgiyi hafızamızda tutmak daha kolay oluyor. Yapılan çalışmada bir bilgisayara birden fazla bilgi giriliyor ve bir gruba bu bilgilerin kaydedileceği, diğerine ise silineceği söyleniyor. Ve çalışmanın sonucunda görülüyor ki kaydedileceğini bilenler bilgiyi hatırlamakta çok daha fazla zorlanıyorlar. Artık mesela YouTube'da daha sonra izle seçeneği yüzünden birçok video bize güvende görünüyor. Yani nasıl olsa onu kaydettim, nasıl olsa artık güvende, İhtiyacım olduğu bir zamanda açar izlerim diye düşünüyoruz ve bizim için değerli gördüğümüz ve kaydettiğimiz videoları izlemiyoruz. Orada öylece çürüyüp kalıyor. Benim videolarıma lütfen bu muameleyi yapmayın. Şifremi hatırla seçeneği yüzünden bugün bilgisayarlarımıza ya da akıllı telefonlarımızda bir şey olsa çoğumuz sosyal medya hesaplarımıza giremeyeceğiz. Çünkü aklımızda bir şifre yok. Kim bilir en son ne zaman girildi o şifre.
Aslında internet bizi aptallaştırmıyor. Sadece kolay erişebildiğimiz bilgileri hafızamızda tutamıyoruz. Buna Google etkisi deniyor. Yani dijital amnezi. Sene 2003. Linda Henkel önderliğinde fotoğraf çekmenin hatırlama kapasitemizi düşürdüğü tespit ediliyor. Katılımcılardan müze etrafına bakmaları isteniyor ve her bir nesnenin fotoğrafını çekenler onlara şöyle bir basitçe bakıp geçenlerden çok daha az bilgiyi hatırlıyorlar, ayrıntıyı hatırlıyorlar günün sonunda. Teknoloji aslında hayatımızın her yerinde. Sabah alarmla uyandığımız andan itibaren teknolojiye maruz kalıyoruz ta ki gece uyuyana kadar. Navigasyon kullandığımız için artık yolları bile ezbere bilmiyoruz. Bu aletleri kullandığımız zaman artık bunlar birer alet olmaktan, teknolojik alet olmaktan çıkarak beynimizin, bedenimizin birer parçası haline geliyorlar. Lafın kısası, bir şeye ne kadar fazla emek verirsek o kadar iyi öğreniyoruz. Bilgiyi edinmenin en iyi yollarından bir tanesi de şu ki, bir bilgiyi aldıktan sonra öğrenme aşamasındayken tekrar etmek ve birazcık arkamızı yaslayıp o bilgiyle baş başa kalmak. En azından dislike'a basmadan önce kendinize, beyninize biraz zaman vermenizi istiyorum. Sizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.